Yeni bir videodan herkese selamlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz.
Ben Öykü.
Bugün bugün eski videolarımızı izlerken neye atarsan onu kazanırsın challenge videomuzu izledik. Ve onu tekrar hazırladık başlıktan da anladığınız gibi.
Ama bu kez değişik. Mesela atma şeyimiz, yiyecekler.
Evet. Şimdi kim başlıyor? Taş kağıt makas.
Hadi.
Gerek yok.
Taş. Bir dakika, bir dakika. Yavaş, yavaş yap. Taş, taş, kağıt, makas.
Hayır.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Makas. Yedim. Ben başlıyorum.
Keşke kağıt yapsaydım. Kağıt yapacaktım.
Arkadaşlar bu arada cezaları yiyip içeceğiz ama e, normal yiyeceklerden tabii ki şeker komasına girmememiz için bir tane seçme hakkımız var yani. Ama yine de ayıracağız. Şimdi hazır mısınız?
Evet, buradaki hepsini yiyeceğiz diye bir şey yok. Hangisi?
Bakalım.
Buna daha yakın.
İkinci şeyde.
Şuna daha yakın.
Hayır, ikisini dördünden seçebiliyorum.
Ha.
Ben şu çilekli ozmadan aldım arkadaşlar.
Bunu ben sana almıştım.
Alırım onu da sonra belki. Şundan aldım. Evet Öykü, sen atıyorsun şimdi.
Ver, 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 ver.
Ay az daha ceza geliyor.
Keşke ketçap mayonezi gelse.
Hayır. Bilerek atmıyorsun ha. Öykü.
Çizgide kaldı.
Ortada, tam ortada arkadaşlar.
Tekrar atıyorum.
Tekrar atıyorsun.
Cezaya geldi.
Ceza tuz mu? Sevmediğimiz bir içecek mi?
Tuz, çünkü tuza bayılırım ben.
Tamam.
Tuzu her gün yerim.
Cezasını getiriyorum Öykü'nün arkadaşlar.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, Öykü'nün tuzu.
Arkadaşlar, e, neydi? E, ben tuzu çok severim.
Ya.
Evet. Yani bu bana ceza değil, ödül.
Ye Öykü, yaklaş yaklaş gel.
Yani bana seçtirmeselerdi kesin içeceği seçerlerdi ve bu da çok kötü. Ver ver.
Ye şu.
Daha fazla koysaydım.
Koyacağım zaten, ye. Gerisi zararlı, tamam. E Öykü, şu senin kaşığın. Unutma bak, şuraya koyayım mı?
Hı hı.
Yandı çocuk, yandı. Yürü. Hadi gel. Tuzu tekrardan koyuyoruz. Şimdi sıra bende. Öykü gel. Öykü.
Tuz yerken benim tepkim.
Hadi gel. Benim hedefim şu dört numara.
Ben gidip su içiyorum.
Ay devrildi.
Çok kötü oldum, ben gidip su içiyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar. <gasps> Dört numara. Dört numara. Dört numara. Hangisini seçsem acaba? Hmm, Öykü Laviva'yı çok seviyor. Onu mu alsam acaba Öykü'ye inat? Ama ben şu beyaz eti pufa bayılıyorum. Onun için bunu aldım. Şimdi Öykü bekliyoruz. Arkadaşlar ben Öykü geldiğinde... Ha, geldi mi? Öykü. Geliyor, suya boğulmuş. Öykü gelince videoya... Arkadaşlar Öykü geliyormuş, seslendi. Öykü.
Gıcık.
Geldi. Suyunu kenarıya koy. Kenara koy Öykü. Evet Öykü, atma sırası sende. Ben dört numaraya attım. Sana ileride Laviva'yı alacaktım ama Eti Puf aldım.
Yaktın beni. Çok kötü oldu şu an boğazım.
Tamam, evet.
Yine ceza.
<laughs> Hayır ya, çizgiyle orta.
Hayır bak sıra buraya geldi.
Ortadaydı. Ortadaydı.
Tamam hadi.
Şunu aldım.
Seç bakalım. Ya.
Isırabilir miyim açım? Lütfen.
Şimdi değil.
Lütfen.
Şimdi değil.
Lütfen.
En sonunda bir tane seçip yiyeceğiz.
Lütfen.
Dur.
Pucuk.
Öykü daha bir tane şey kazandı. Bir tane cezası vardı ya. Dur.
Keşke cezayı gelse Allah'ım.
Çizgiye gelmiş.
Lütfen cezayı gelsin o.
Devrildi.
Mükemmel. On numara beş yıldız. Oo!
Çizgide. Yine çizgide arkadaşlar.
Ya oraya geldi ya. Çoğunluğu oraya geldi.
Çizgide değil. Ama tam gelmesi gerekiyor. Ay devriliyor. <laughs> Ay geliyor. Atayım mı?
Atma. Geldi. Aa, vallahi hangisi canım?
Şunun tadına mı baksam acaba?
Tamam. Alabilirsiniz. İkisi de sana göre kötü.
Arkadaşlar bardak getirip geliyorum.
Ay abla ağzımın üstü yanıyor.
Ben de mi tuz yesem?
Çok kötü yandı.
Yok ya, ben içecek deneyeceğim arkadaşlar.
Bu arkadaşlar ben...
Bardak alıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim ve şimdi gözünüzün önünde. Öykü yeter mi? Ben sana tuz az koydum.
Ay abla kulağıma bir şey diyebilir miyim?
Ben Öykü'ye tuz az koydum.
Arkadaşlar bir dakika ablamın kulağına bir şey diyeceğim.
Öykü hayır.
Yok lütfen.
Evet tamam sus.
Anladın sen.
Arkadaşlar içeyim mi?
İç.
Ay bu ne?
Ne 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 ne.
Gerisini içmesem.
Oh. İç iç. Hepsini içeceksin. Ben tuzun hepsini yedim.
Arkadaşlar içmesem.
Bana ben tuzun hepsini yedim. Var.
Ama sen çok koy dedin.
Bana ne iç? İç iç yavrum iyi gelir. <laughs>
Bu ne iğrenç.
İçeceksin.
Arkadaşlar içmeyeyim ne olur, gözünüzü seveyim.
Arkadaşlar lütfen. Ama bana arkadaşlar o tuzu bana yedirdi. Ve ben hiç itiraz etmedim. O da bunu içecek itiraz etmeden.
İçtim tamam içtim. Yeter.
Dibini içmedi. Hiç bana ya.
Tamam.
Hepsini içtim, dibini mi içmeyeceğim?
Evet içtim. Videoyu şimdi nasıl durduracağım ama şunu koyayım. Arkadaşlar kötü bir içecek vakasından sonra geri geldim.
Evet açtım.
Midem çok kötü.
Ben de onun tadına bakacağım ya.
Ceza gelirse. Ama bilerek ceza yapmıyorsun.
Yo ben bilerek atmıyorum.
Ya.
Düşmeyecek.
Çizgide tam ortaya gelmesi gerekiyor.
Tekrar. Geldim.
Bardak getir kendine.
Tamam.
Ya da
Ah bacağımı vurdum.
Öykü gelene kadar ben atayım mı arkadaşlar?
İnsan bir iyi misin der ya. Bu kadar da değil.
Su bardağına koy.
Kızım şaka mısın sen?
Tamam git hadi, ben atıyorum o sırada. Arkadaşlar şimdi kendime al beni almayı hedefliyorum. Çizgide tam ortada bakar mısınız? Ortada.
Bismillahirrahmanirrahim. Devrildi.
Bismillah.
Ya arkadaşlar.
Geldim. Ne yapıyorsun? Dur, benim daha içeceğim var.
Tamam. Dök. Bir yudum dök.
Yok.
Benimki kadar dök. Yere dökme.
Sen döker misin? Ben dökerim kesin. <laughs> Sen döker misin?
Bence.
Ben dökerim kesin şu an. Ay.
Koyayım mı da?
Ay yok, daha koyma.
Bitireceksin.
Canım benim, lütfen tadı güzel.
Ne kadar koyduğumu göster arkadaşlara. Ona da benimki kadar koydum.
Ay iğrenç kokuyor.
Evet.
Şöyle.
İç hadi iç. Birazdan tatlı bir şeyler yiyeceğim. Çabuk iç, arkadaşlara göster. Hadi bak, videomuzun süresi bitiyor. altı dakika olmuş bile.
Güzel ama.
Bitirsin Öykü, onu izliyoruz.
Kötüymüş, vazgeçtim.
İçeceksin onu Öykü. Bana içirtti.
Evet. E, çok kötü kokuyor ya.
Yalnız bu videodan sonra bizim mide... <laughs>
Kötü.
Hadi bitir çabuk. yedi dakika oldu. Yeter, tamam yeter. İçti, göster bardağını.
Bitti. Çok kötü oldu.
Öykü su içip geliyor arkadaşlar.
Acil su. Dur arkadaşlar, suyum burada zaten.
Öykücüğüm. Ben atıyorum, Öykü de burada suyunu içsin. Hedefimi al beni, al beni yemek istiyorum.
Aynen, isteyerek gözüküyorsun.
Oh!
<laughs>
Arkadaş bu nedir?
Allah ama bak bunlara hiç gelmez ki.
Olsun.
Ben bunu yapacağım bilerek.
Aa, geldi vallahi geldi.
Vallahi arkadaşlar vallahi şurada şey de yok vallahi.
Al beni açıp yiyorum.
Ben gördüm.
Arkadaşlar al benim yesem mi ya?
Ben de bunu yerim o zaman.
En son yiyeceğiz ya ama bir dakika arkadaşlar. Bir su içip geliyorum. Evet, suyumu içip geldim ve ben al benimi şimdi yiyeceğim.
Ye. Ay ben de yiyeceğim bunu.
At Öykü, at sen. Sıra sende.
Ha, doğru.
En son atıyorsun sen. Benim bir sürü şeyim var.
Buna geldi.
Hangisinden yiyorsun?
Ke- İkisini de çok seviyorum ay.
Birinden yiyeceksin. Ben bu arada yiyorum al benim.
İkisini de yemek. Arkadaşlar bu arada mayonez, ketçap, bir de şu, yok tuz değil, tuzdan vazgeçtim. Mayonez ve ketçap bana ödül, normalde ceza bunlar. Hangisinden yesem? Şimdi dur bir düşüneyim. Eğer mayonez yersem bu benim çocukluk şeyim, bunu yiyip daha iyi olmuş olur. Eski günlerimi hatırlarım. Ketçap yersem hiçbir şey hatırlamam. Onun için mayonez yiyeceğim. Mayonezde benim çok anlarım geçti.
Al al biraz al. Ne kadar aldığını göster. Yeter, hepsini alma.
Oy pardon dur.
Göster arkadaşlara Öykü ya.
Heh, bakın arkadaşlar şu kadar. Mm, mm.
Sıra bende.
Hmm. Uzun zamandır yemiyorum, bir garip geldi.
Yine şey geldi. Ne yapayım? O lavayı alacağım, sen alama diye.
Abla sen bir şey diyebilir miyim?
Hı. Hı hı.
Tamam mı?
Hmm. Bir de trio aldım. Hı.
Ey, Bismillahirrahmanirrahim. Olay vay gözüm geldi. <laughs> Durun ben şunu alayım.
Sıra bende.
Hayır.
Tamam.
Yok öyle bir şey. <gasps> Geldi bakayım. Bu cidden geldi. Lavabamı alayım ben. Lavabamı kimseye vermem. Ablam olsa bile. Kimseye. Ne, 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 ne. Hangisini istersin? Dur şunu da getireyim önüme.
Ben tuz yiyeceğim.
Ha tamam. O da olur.
Ama önce şunu bitireyim. Elim saf ya.
Hangisi senindi canım? Şu mu?
Ben biliyorum da hayır, o senin de. Öykü dur bir, birazdan yiyeceğim. Çikolatamı bitireyim.
Ay çikolata.
Söz veriyorum yiyeceğim.
Ya ben de bunu yiyeyim.
Tamam ye. Hadi at ama at.
Aferin. Dur.
Öykü atar mısın?
Bir dakika. Senin var ya ağzını burnunu kırarım ha. Açılmıyor ki. Sen atmadın. Ha doğru attın ya. Daha ceza geldi. Yaşı saklı kırıyla. <laughs> Düştü. <laughs> Düştü. Ay. Bakın arkadaşlar şöyle gitti. Tam buradayken düştü. Çat. Çizgide kaldı. Tekrar atıyorum. Tekrar çizgi. Tekrar çizgi. Çizgi değil, ceza geldi. Ne? İkisi de kötü.
Hangisi?
Şimdi tuz yersem ağzım yanar, onu yersem daha kötü olur, midem kötü olur. Ben sevmediğim şeyi yedim de karnım çok kötü ağrıyor. Onun için ben tuzu tercih ediyorum. Ondan sonra neyse çikolata yiyeceğim ya, en azından şeye gider.
Dur.
Dur şuydu benim kaşım değil mi? Bu mu?
Hı hı.
Tamam. Var mı?
Evet arkadaşlar, Öykü'ye koyduk. Benim de çikolatam bittiğine göre ben de yiyorum.
Bakın şöyle gözük.
Ve artık bitiriyoruz.
Ha şu. Yo bitirmiyoruz.
Bitiriyoruz, on iki dakika olmuş ya.
Bahane.
Arkadaşlar ya çikolatayı keşke sona saklasaydım.
Elime döküldü, biraz iyi oldu.
Burada. Bunu yemeye hazır mıyım?
Bu ne?
Su alıp geliyorum.
Arkadaşlar bizim mide göl oldu, çok kötü oldu.
Arkadaşlar bizim mide çok kötü oldu.
Aşırı kötü arkadaşlar.
Artık bitiriyoruz ama ödüllerimizi gösterelim. Kim kazanmış?
Arkadaşlar eğer bizim çektiği şu an bizim bir dakika şu an bizim karın ağrımızın nasıl olduğunu anlamak isterseniz tuz yiyin.
Öykü ödüllerini getir. Ödüllerini getir.
Ve sonra bol bol su için.
Hayır hayır denemeyin.
Yok denemeyin ya, şaka yaptım.
Ben takipçilerime kıyamam. Hadi ödüllerini getir.
Ay bana kıyıyor, onları kıyamıyor, sağ ol ya.
Arkadaşlar benim e, al beni de sayarsak dört tane ödülüm var. Öykümde iki tane.
Bunlar. Şimdi bugün hangisini yiyeceğim diye düşünüyordum, bunu yiyeceğim.
Evet.
Ablam almıştım ama ben yiyorum.
Şimdi kapanış yapalım. Kapanış yapalım. Evet arkadaşlar bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.